Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yoğurt çorbası yapacağız. dört yemek kaşığı pirinci bir tencereye alalım. Üzerine altı su bardağı su ekleyelim ve güzelce pişmeye bırakalım. Pirinçlerimiz haşlanırken biz de yoğurtlu karışımımızı hazırlayalım. iki su bardağı yoğurdun içerisine iki yemek kaşığı da un ilave edelim. Arzuya göre bir diş sarımsak ilave ederek karıştıralım. Pirinçlerimiz haşlandı. Bu sıcak karışımdan iki kepçe kadar yoğurtlu karışımımızın içine dökerek ılıştıralım ki yoğurt kesilmesin. Daha sonra karışımımızı tenceremize boşaltalım ve kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Çorbamız kaynadı. beş dakika kadar kısık ateşte pişirelim. Çorbamız pişerken biz üzeri için yağımızı hazırlayalım. bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı da sıvı yağ ocağa alalım ve güzelce kızartalım. Kızaran yağın içerisine üç çay kaşığı nane ilave edelim. Pişen çorbamıza tuzumuzu ilave edelim. Daha sonra da yağımızı dökerek güzelce karıştıralım. Çorbamız servise hazır. Ben böyle çorba yaptığımda mutlaka biraz fazla yapıyorum ve bir kısmını kavanozluyorum. Kavanozladığımız zaman aynı konserve mantığıyla buzdolabımızda iki ila üç hafta boyunca saklayabilir, istediğimiz zaman kullanabiliriz. Kavanozun kapağını iki defa geriye çevirip bir ileri çevirerek sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Soğuyunca buzdolabına kaldıralım. Afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.